Evet, manşetlerin diline başladık. Biraz gecikmeli başladık. Interpol'ün kuruluş yıl dönümü vesilesiyle Başkan Erdoğan'ın yedi dakikalık sekiz dakikaya ulaşan yedi küsür dakikalık bir konuşması vardı. Sonrasında Sayın Bahçeli'nin meclisteki grup konuşması vardı. Sayın Bahçeli de sanki biraz uzun konuştu bir önceki konuşmasıyla mukayese ettiğimizde ama önemli şeyler söyledi. Mesela ben son bölümü bence çok önemliydi. Hesabı veren siyasetse kararı veren de siyaset olmalıdır dedi. Merkez Bankası'nın şu Batı'nın hazırladığı, işte A B D'deki o küresel çetenin hazırladığı merkez bankaları şöyle olmalıdır. Olmazsa sizi böyle döveriz paramızla şeklindeki o operasyona da tepki gösterdi. Davul bizim elimizdeyse tokmak başkasının elinde olmamalı diye eleştirdi. Akit'in manşeti de aslında benzeri bir şeyi ifade ediyor bugün. Ee, Sayın Bahçeli aynı zamanda şeyi de söyledi. Ee, İYİ Partililer ve H D P'lilerin ortaklaşa Cuma gecesi C H P'lilerin de büyük bir goygoyuyla bir operasyonu, Merkez Bankası'nı itibarsızlaştırma operasyonunu başlatmışlardı. Daha doğrusu o operasyonun başka bir aşamasında suçüstü oldular. Ee, ona da tepki gösterdi. Akit de bugün manşetinden vermiş. Durdurun artık şu operasyon çocuklarını diye vermiş. Haçlı ve işbirlikçilerinin hedefi Merkez Bankası'nı çökertip T L'yi itibarsızlaştırmak. Bizim dün konuştuğumuz şeyleri de ekonomistlerden aslında görüş alarak tekrar etmiş. Başkan Erdoğan'ın da kur fırsatçılarının tepesine bineceğiz. Aynen para politikamız böyle devam edecek demiş. Bir şey daha söyleyeyim, öyle e, sözü size devredeyim. Kararcılar da çok üzülmüş dün akşamki Başkan Erdoğan'ın açıklamasına. Herhalde bir beklenti vardı. Yani tamam vazgeçtik ya bu faiz işinden, tekrar geri doları düşürebilmek adına yüksek faiz vermeye devam edeceğiz gibi bir beklentisi vardı herhalde ki faiz sebep politikasından geri dönüş yok diye bir de siyah fonta, dişi fonta vermişler.
Evet, karalar bağlamışlar, yas tutuyorlar demek ki faizin e, yükseltilmemesinden dolayı. Ahmet Taşgetiren'e duyurmuş olalım. Belki kendi gazetesini okumuyorsa eğer faiz niçin indiriliyor diye karalar bağlayan bir gazeteden bahsediyoruz. Ben öncelikle Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Interpol toplantısı sebebiyle yaptığı konuşmayı biraz yumuşak gördüm. Çünkü onlarca, yüzlerce Türkiye'nin aradığı, Türk mahkemelerinin aradığı yargı kararları ile yakalama kararı çıkartılan kişilerin Interpol tarafından henüz Türkiye'ye teslim edilmediğini, yakalanıp getirilmediğini biliyoruz. Dolayısıyla ben beklerdim ki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dan ey Interpol diye bir giriş yapsın ve bizim istediğimiz FETÖ'cüleri vermezseniz, darbecileri vermezseniz bize Ee, yarın öbür gün siz de bizden şu veya bu ülkenin aradığı hakkında yakalama kararı olan kişileri biz de size vermeyiz diye tekrar hatırlatmasını. Bunu ilk defa da söyleyecek değil. Daha önceden söylemişti zaten. Ama Türkiye'de herhalde toplantı düzenleniyor. Türkiye'de toplantının yapılmış olmasının nezaketi çerçevesinde herhalde ey Interpol diye bir çıkışı yapmadı. Dolayısıyla Ahmet Davutoğlu o zaman A B elçilerine yönelik olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması vardı. Bunların hepsini kapı dışarı edin, Türkiye'nin iç işlerine karışıyorlar, yargı kararlarına karışıyorlar diyerekten o tarihte Ahmet Davutoğlu şunu söylemişti. Cumhurbaşkanı sokak ağzıyla konuşuyor. E şimdi sokak ağzıyla konuşmadı Cumhurbaşkanı. Bakalım Ahmet Davutoğlu Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik bir takdir cümlesi kuracak mı? Yoksa benim işim Erdoğan'a sabahtan akşama kadar saygısızlık etmektir. iki bin on altı yılında şu iki dudağımın arasından Tayyip Erdoğan aleyhine bir söz işitmeyeceksiniz demiştim. Ama şimdi tam tersini yapıyorum. Tayyip Erdoğan'ın dışında hiç kimse hakkında olumsuz iki çift laf etmeyeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu yasakları geri getireceğim bile dese yarın öbürsü gün, şu an demiyor ama yarın öbürsü gün o başörtü yasaklarını falan geri getireceğim dese bile ben onunla uğraşmam, Tayyip Erdoğan'la uğraşırım şeklinde bir noktaya evrilmiş Ahmet Davutoğlu. Ali Babacan ve diğerleri için de benzer şeyleri söyleyebiliriz. Temel Karamollaoğlu için de söyleyebiliriz. Çünkü artık sabahtan akşama kadar aynı şeyleri hep Tayyip Erdoğan üzerinden eleştirilerini sürdürüyorlar. E, iktidarda Tayyip Erdoğan var, onun için biz onu eleştiriyoruz diyorlarsa İstanbul'da Ekrem İmamoğlu C H P belediyeyi yönetiyor. E, Ankara'da benzer şekilde, İzmir'de benzer şekilde C H P o mahalli idareleri yönetiyor. Dolayısıyla orada hiç mi yanlış bir iş olmuyor?
Ali Bey, Bolu Bolu. Vaktimiz olsa uzun uzun konuşmuş olsaydık.
Evet.
Bolu'da işte bugün gazetelerde var. Ee, sosyal medyada da dün akşam çıktı. Bolu Kent Meclisi'nde bir de meclis toplandılar. Karar aldılar C H P'liler. İşte mülteciye su dolar üzerinden hesaplanarak satılacak. Nikahta Bolu'da nikah kıymak isteyen bir mülteci de ya da işte farklı ülke vatandaşı da yüz bin T L ödeme yapacak. Ne dayanağı? İşte C H P Bolu'da helalleşiyor halkla.
Evet. Yani şimdi görelim bakalım Kemal Kılıçdaroğlu ne yapacak? Yani eski dönemlerde yaptıkları zulümleri AK Parti kaldırmış. Şimdi gelmiş C H P Genel Başkanı. E biz tamam, biz de bu yasakların kalkmasından memnunuz. Peki şu an hala sizin yaptığınız zalimlikler noktasında ne diyorsunuz?
Bir ilde bunu yapıyorlar.
Yani.
Yönettikleri bir ilde bunu yapıyor. Mesela Temel Bey'in fikri nedir? İsrail'in Filistin'e uyguladığı zulmün bir benzeri bu.
Yani.
Ee, İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu her şey çok güzel olacak diye seçildi. Geldi. E şimdi bir e, ulaşım için kullanılan İstanbul Kart'ın vize işlemi varmış. beş liraya yapılan o vize işlemi şimdi beş liradan on üç liraya çıkartılmış. Ya dolarda tamam yüzde otuz, yüzde kırk zam geldi, gördük, anladık, biliyoruz. E işte şuna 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 akaryakıta iki haftada bir zam geliyor. Eyvallah, görüyoruz, tamam. Hangisinde yüzde yüz ellilik bir zam gördünüz siz? Hangi üründe, hangi malda?
İşlem ne?
Ama Ekrem İmamoğlu'nda görüyoruz biz o zammı.
Hayır, yapılan işlem ne Ali Bey? Bir düğmeye basıyor.
Yani
Bir sisteme kartı okutuyorsunuz. O kart üzerinden işlem yenileniyor değil mi?
evet.
O süresi uzatılıyor.
Geldiğimiz teknoloji çağı çerçevesinde de belki de ucuzlatmak gerekir dediğiniz çerçevede. Yani bir düğmeye basıyor. Eskiden belki bunun kontrolü, manuel kontrolü, şuyu buyu gerekliydi. Veyahut da işte cihazlar, şunlar bunlar, kontroller çok daha zordu. Şimdi teknoloji her geçen gün gelişiyor.
Aynısını,
Dolayısıyla kontrolü de çok daha kolaydır.
aynısını şu biletmatiklerde yapmadılar mı? Geçen hafta yazmıştık. Şimdi biletmatik o kartınıza kontör yüklemek için gidiyorsunuz. Siz gidiyorsunuz. Sıra bekliyorsunuz. Paranızı koyuyorsunuz. Kartınızı okutuyorsunuz ve şeyinizi yüklüyorsunuz. Şimdi onda bir işlem ücreti yok. Ama şu telefonu elinize alıyorsunuz. Bütün işlemi buradan yapıyorsunuz. Bakın siz yapıyorsunuz. Operatör, operatör, telefon falan filan biriyle konuşmanız yok. Okey diyorsunuz. Para hesabınızdan İ B B'nin hesabına gidiyor. yirmi liraya kadarsa ben bir liranı alırım senin diyor.
Evet. Böyle işte uyanıklıklar yapılıyor. Şimdi ben soruyorum, Ahmet Davutoğlu olsun, Temel Karamollaoğlu olsun, Ali Babacan olsun, desinler ki ya biz bunlara da muhalifiz. Dolayısıyla bunlar da yanlış işlerdir. Dolayısıyla İstanbul Belediye Başkanı'nın yaptığı işlemlere karşı çıkıyoruz desinler. Ama demiyorlar. Ee, yine bizim program öncesinde yapılan e, programda M H P Genel Başkanı grup konuşmasında özetle erken seçim yok dedi. O olayı bitirdi. Hatta sadece iki bin yirmi üç yılında da demedi. İlaveten iki bin yirmi üçün Haziran ayında dedi. Dolayısıyla bir noktada o muhalefet partisi liderlerine de erken seçim vesaire bunu suni gündem artık oluşturmayın dedi. Faiz noktasında M H P'nin çok fazla bir kararlı tutumu eski yıllarda en azından yoktu. Fakat Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan öyle görünüyor ki M H P'yi de ikna etmiş. Faiz indirilerek ancak enflasyon da indirilir şeklindeki bakış açısını ve dolayısıyla Sayın Bahçeli de bu noktada e, siyasi iktidarı desteklediklerini tekraren hatırlatmış oldu. Bir de elli artı bir sistemiyle ilgili birçok ülkeden çalışma yapılmış ve elli artı birin devam etmesi noktasında Sayın Bahçeli ısrarcı görünüyor. Ben bunun karşısında illa yüzde kırk beş artı bir olsun vesaire şeklinde bir söylemi herhangi bir şekilde tartışmaya bile gerek yok. Bu nasıl belirlendiyse öyle devam eder. Yani şimdi şu an itibariyle eğer değiştirilmek istenilirse bu değişiklik, yeni sistem Tayyip Erdoğan için de geçerli olacaktır. Onun karşısında aday olacak olan X ismi için de geçerli olacaktır. Dolayısıyla kırk artı bir denilirse yeni sistemde Erdoğan kırk artı bir alırsa Erdoğan kazanacak.
Ama başka bir şey daha var. Şimdi bu sözü kim söyledi? Mesela Sayın Cumhurbaşkanı bir basın toplantısı düzenledi.
Yok.
elli artı birden vaz mı geçiyoruz dedi. AK Parti'nin bir yöneticisi elli artı bir artık bu konuyu tartışmaya açıyoruz, olmamalı mı dedi.
Yok öyle bir net açıklama. Eski AK Partililer söylüyor bunu.
Evet.
Veyahut da şöyle söyleyelim. Eski AK Partili demek de belki yanlış. Mesela Cemil Çiçek söylüyor.
Cemil Çiçek söylüyor. Temel Bey çıkıyor diyor ki bana böyle söylediler diyor.
Dolaylı olarak.
Cumhurbaşkanı teessüf ediyorum böyle bir şey yok diyor. Kabul etmiyor. Şimdi bunlar, yani biz bu konuyu AK Parti'nin ağzından konuşmuyoruz ki. Yani onların iddiasını konuşmuyoruz ki. Bir başkasının, AK Parti muhaliflerinin AK Parti ile ilgili bir iddiasını AK Parti söylemiş gibi konuşuyoruz.
Evet. Ya benim için önemli değil. elli artı bir, kırk artı bir o açıdan o bir test olması için, bir deneyim olması için söylüyorum bunu. kırk artı bir olduğunu varsayalım. Kabul edildiğini varsayalım. E kırk artı bir, C H P'liler alsın kırk artı biri seçilsinler. Ne var yani? Ha, diyeceklerse ki ya kardeşim işte e, C H P'nin adayı da kırk bir aldı. E, şeyin e, Tayyip Erdoğan'ın da kendisi de yüzde kırk buçuk aldı. Hangi, ya onu da herhalde düzenleyecekler. Hangisi fazla aldıysa. Dolayısıyla bunu tartışmanın bile boş olduğu kanaatindeyim. Kaldı ki pratikte de bir önemi yok. Bu anayasa değişikliği gerektiren bir konu. Anayasa değişikliği için de mutlaka mutlaka e, mecliste bir kere dört yüz milletvekili lazım. E, muhalefet kabul etmediğine göre geçmez. Referanduma gidecek. E, referanduma gittiği zaman da halk kabul ettikten sonra siz neyi tartışıyorsunuz böyle bir durumda? Dolayısıyla bunu uzun uzun tartışmaya gerek yok. Sadece muhalefetin ne kadar her şeyden büyük tartışmalar, devasa tartışmalar çıkartabileceğini, kısır tartışmalara imza attıklarını gösterme açısından benim için önemi var. Dolayısıyla bu noktada da Cumhur İttifakı'nın AK Parti ile, M H P ile, Büyük Birlik Partisi ile hiç sektirmeden birlik içerisinde olduğunu görüyoruz. Ama dün akşam ben İçişleri Bakanlığı'nın bütçesi tartışılırken Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nda H D P'lilerin nasıl nokta nokta diyeyim yaptığını, C H P'lilerle AK Partili Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı nasıl tartıştığını ve İYİ Partililerin nasıl seyirci olduğunu izleyicilere hatırlatayım. Orada terörle mücadele konusunda Sayın Soylu bilgiler veriyor. Karşısındaki C H P'li Engin Özkoç ise gülüyor.
Gülüyor. Sırıtıyor.
Yani şehitler verdiğimiz bir noktada karşısındaki kişi gülüyor ve daha da ilginci böyle A dörtlere on bin dolar kim aldı diyerekten bir mafya babasının iddiasını komisyona, T B M M'nin komisyonuna getiriyorlar.
İşte bakın cevap, cev, Ali Bey, cevap verseniz onların durumuna düşeceksiniz.
Ya cevabı mevabı boş verin.
Vermeseniz ayrı bir şey.
Siz şimdi bir mafya babasının iddiasını böyle yazıp da sen mafya babasının sözcüsü müsün ya? Ne demektir yani? Ben de derim ki o zaman o A dörde yazdığın yazıyı komisyonda göstermek için, evet, şimdi komisyonda, T B M M'nin komisyonunda bir mafya babasının iftirasını dillendirmek için kim aracılık etmiştir, kim kime ne vermiştir, ne para verilmiştir, ne makam vaat edilmiştir diye ben de soruyorum.
Verdi arkadaşlar ekrana şimdi.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Oturup biz burada uzun uzun o mafya babasının iddialarını tartışacak halimiz yok. Kaç tanesinin yalancı? Marina Mehmet Ağar'ındı. Ne oldu? Ne çıktı? Aslında Sedat Peker o marinaya bilmem mübariz adına çökmek istemiş. Mehmet Ağar da emniyetteki eski gücünü kullanmak üzere oraya çökülmesini önlemek için gelip yönetim kurulu üyesi yapılmış. Marina'nın sahibi falan değilmiş. Son bilgiler bu. E şimdi ne oldu? İlk söylediği doğru mu çıktı o iddia eden kişinin? Hayır. Ama bu adamlar yüksek sesle o iddiaları, o iftiraları dillendiriyorlar.
Burada işte burada öyle bir kaygı yok ki. Yani adam işte şu. Yine dün konuştuk.
Evet.
Ne? İbrahim Kahveci. Dışarıdaki bıyıklılar ne kadar kazanıyor? Bakın yüz yirmi sekiz milyarla ilgili yeni soruları varmış beyefendinin. Yeni sorulara bakıyorsunuz. İşte Katar'la swap anlaşması yapıldı mı? Yapıldı. Yapıldıysa bu Katar'daki swap anlaşması dolar kuru ne kullanıldı? Eski kur mu? Yok, adamlar ahmak. Yani adamlar geri zekalı. Kurun Türkiye'deki T L karşılığını bilmiyorlar. sekiz buçuksa anlaşmanın yapıldığı gün bugün gelip sekiz buçuktan alacaklar o dolar kurunu. E şimdi peki sorun, biraz daha habere bakıyorsunuz ne diye? Oldu mu? Edildi mi? Söylendi mi? Şimdi sorun, deyin ki on bin doları kim aldı kardeşim? Hadi savcılığa gidip. Ben sadece soru soruyorum. Şimdi buna diyorsunuz ki yüz yirmi sekiz milyar swap anlaşması diyorsun. Ne diyorsun kardeşim? Gel savcılığa bir ifade. Ben sadece soru soruyorum. Ben demiyorum ki aldılar mı almadılar mı? Ben sadece aldınız mı diyorum.
Yani burada bu on bin doları alan siyasetçi kim diye soranlara ben de derim ki bu iddiayı ortaya atan Ve parayı verdiğini iddia eden kişiden talimat alanlar kimler? Onları da bir açıklayalım, onları da soralım. Biz de C H P'lilerin karşısına geçelim. Siz yurt dışında kaçak olarak yaşayan bir kişiden talimat alarak mı Türkiye'nin gündemini meşgul ediyorsunuz diye biz de onlara soralım. Ve bu tabii kısır bir tartışmaya götürür bizi. Bu noktada İçişleri Bakanlığı'nın, evet,
Ama adamlar bu pozisyonu bu Ali Bey. Siz isteseniz de istemeseniz de pozisyonu bu. Neyi bakın o kadar mahirler ki yirmi küsürden fazla tecavüz var. Yenileri de ekleniyor. Daha bu hafta içerisinde yine vardı.
C H P içerisindeki yetkili kişilerin, milletvekillerinin, il başkanları, ilçe başkanlarının ve hatta milletvekillerinin, yöneticilerin,
C H P içerisinde. Konuş, konuşuyor muyuz bunu? Yok. Konu, kaset kaseti patlamış adamın İstanbul'da, İstanbul Milletvekilinin kaseti patlamış. Milyar T L'lik araç ihalesi almışlar. Konuşabiliyor muyuz? Konuşamıyoruz. Neyi konuşuyoruz? İstanbul'da toplu ulaşım rezalete dönüşmüş. Adamlar her gün Boji diye bir köpek bulmuşlar. Boji. Her, her gün bir poz veriyorlar. Bomboş otobüslerde, bomboş tramvaylarda gidiyor. Ya bu Boji saat kaçta biniyor? Hangi tramvaya biniyor? Biz de o saatte binelim. Ama biz neyi konuşuyoruz? Biz bu rezaletleri konuşamıyoruz. Siz buna bakın, buna bakın, bununla konuşun, bununla idare edin diyorlar.
evet, maalesef böyle bir e, muhalefet anlayışıyla karşı karşıyayız. Bu arada da tabii esas Türkiye'nin gündemine girmesi gereken konuları da tartışamıyoruz. Onlardan en fazla önemsediğim benim ki bir bakanın da başını yediler. Damat, damat, damat dediler. O damat dedikleri kişinin kendi hızlı çalışması ve şu anki Enerji Bakanımızın da büyük katkılarıyla altı yıl önce gece saati, yaz saati uygulamasına son verilmişti.
Ya.
Şimdi Enerji Bakanı Fatih Dönmez açıklama yapıyor. Diyor ki altı yılda altı milyar T L Türkiye'ye kazandırdık diyor.
altı milyar T L değil mi?
E şimdi üç tane aracın hesabını soran utanmazlar. Çıksınlar Türkiye'ye.
altı milyar T L bakın.
Evet.
altı milyar T L. Peki Cumhuriyet ne bakıyor bu habere? Günlerce İmamoğlu'nun o son işte dur ben de varım, ben de bu işte, ben de bu işte varım şeyini konuştuk değil mi? O tekrar başlattılar onlar. Bakan Dönmez diyor ki beş yılda altı milyar T L tasarruf sağladık diyor. Kendi işleriyle meşgul olsunlar diye İmamoğlu'nu söylüyor, işaret ediyor. Peki şey ne diyor? Cumhuriyet ne diyor? Diyor ki altı mil bakın Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Özdağ diye birini buluyorlar, konuşturuyorlar. Mehmet Bey ne diyor? Tamam tasarrufu küçümsemiyorum ama toplumun ruh sağlığını bozmaya değer mi?
Ha, ya, ya, ya.
Ha ya yani gece oldu. <clears throat> AK Parti geceyi de gündüze çevirsin.
Ama ilk günler öyle demiyordular.
Ya.
Berat Albayrak çıkıp da buradan biz her yıl bir milyar T L kazanacağız dediği zaman ha ne diyor ya bu manyak mıdır nedir diyorlardı.
Ne tasarrufu yani? Tasarruf masarruf olmaz bu işten dolayı diyorlardı. Şimdi geldiğimiz noktada iki bin on dokuz yılında Avrupa Birliği bile çıkmış, karar almış, tavsiye kararı almış. Artık son verelim bu yaz saati uygulamasına vesaire demiş. Yani Türkiye'nin altı yıldır uyguladığı sisteme geçilmesini Avrupa Birliği de öneri şeklinde karar altına almış. Biz onlardan üç yıl önce hayata geçirmişiz.
Ne?
Şimdi o Berat Albayrak'a damat, damat, damat dediler. O damat bakın altı milyar T L Türkiye'ye kazandırmış. Siz ne kazandırdınız ya? Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı. Ne kazandırdın? Bir kuruş kazandırdın mı? Bırak psikoloji dernekleri bilmem neler çıksın desinler ki milletin psikolojisi bozuluyor. Ben de ona diyeyim ki sabahın köründe kalkmayan adamdan ülkeye de kendisine de hayır gelmez kardeşim. Sabah namazına kalkmayan adamdan ülkesine de vatanına da milletine de kendisine de fayda gelmez kardeşim diyeyim. Adamlar ne diyorlar? Karanlıkta kalkılmaz. E ne yapacağız? E, güneş doğduktan yarım saat, bir saat geçecek.
sekize kadar evde, <laughs> sekize kadar evde uyuyacağız. Ondan sonra kalkacağız, Cumhuriyet Gazetesi'ne gideceğiz. İşbaşı yapacağız. Sonra batıyoruz diyeceğiz. Ya işte koçlar, tosunlar, aslanlar yetişin bir el atın. Bizim şeyi kurtarın diyeceğiz.
Akşam da bara meyhaneye gideceğiz. Ondan sonra ki bakın tartışamadığımız konulardan bir tanesi de o. Dün ben küpürünü almış getirmiştim. Bir polis memuru, gencecik bir polis memuru. Babası da imammış. Ki babası bizzat kıldırıyor o cenaze namazını. Nasıl şehit olmuş? on altı yaşında alkol almış bir genç. Hem ehliyeti de yok. Trafik kontrol sırasında o polis memuru dur işareti yapmasına rağmen alkol aldığı için yakalanmamak üzere o polisin üzerine arabasını sürüyor ve polis memurunu şehit ediyor. Ben şimdi Ali Babacan'ı bu olayın da katili gösterirsem Ali Babacan ne der bana? Ahmet Davutoğlu'nu da o polisin katili ilan edersem ne der bana?
Niye? Ne diyecekler ki?
Niye? Gerekçesini de söyleyeyim. Bu ülkede koronadan insanlar toplu ölümlere maruz kalırken bütün dünyada meyhaneler niye kapatıldı?
Meyhaneler niye kapalı? Ya.
Alkol satan yerler niye kapatıldı? Koronayla ne alakası var alkol satış yapılan yerlerin diye bu adamlar hem de dindar insanlar olmalarına rağmen on yedi günlük kapanma sırasında nalburundan neredeyse bakkalına kadar temel ihtiyaç malzemeleri satanlar hariç her yer kapanmışken bunlar çıktılar, dediler ki niçin alkollü içecek satan yerler niçin kapatıldı? Ne alakası var koronayla dediler. Bugün şimdi o alkolden bir polisi şehit etmiş.
E, Temel Bey de dolaylı olarak benzeri bir şey söyledi. Geçen ne dedi?
Maalesef.
Dedi ki alkolünü kesemezsiniz dedi. Tedavi ediyorsanız vereceksiniz belli bir alışmış çünkü bünye deyip benzeri bir örneği gösterdi.
Ve vereceksiniz. Sonra da polislerimizi de böyle şehit edeceğiz.
Yani evet, bizden bugünlük bu kadar. Yarın Allah nasip ederse görüşmek dileğiyle inşallah.
Buluşmak ümidiyle inşallah.